Evet, momentum, itme ve çarpışmalar üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Bu videoda momentumun korunumu ile ilgili konuşuyor olacağız. Yalnız buna geçmeden önce bir iki tane tanım yapalım. İlk tanımımız iç kuvvetler olacak. İç kuvvet dediğimiz zaman herhangi bir sistem içinde cisimlerin birbirlerine uyguladıkları kuvvetlerden bahsediyor olacağız. Zaten çok açık bir tanım. Dış kuvvetler dediğimiz zaman ise sistemin herhangi bir parçasına sisteme dahil olmayan bir cisim tarafından uygulanan kuvvetleri kastediyor olacağız. Şimdi bu kavramları da kullanıyor olacağız. Genellikle, genellikle iç kuvvetler çok daha büyük olduğu zaman dış kuvvetler, dış kuvvetlerin etkisi ihmal edilir ya da dış kuvvetler sıfır olabilir. Bu durumda sisteme izole sistem adını veriyor olacağız. Neyi kastediyoruz? Mesela diyelim ki iki tane astronot düşünelim uzay boşluğunda. Astronotu da nasıl çizeceksek işte şöyle yalandan çizelim işte. İki tane astronot ve bu uzay boşluğunda bu astronotların birbirine dokunduğunu düşünün bir şekilde. Bu böyle birbirlerine dokunuyor bunlar. E bunlar şimdi e, uzayda, uzay boşluğunda olduğu için yer çekimi ivmesi sıfır olduğunu düşünüyoruz. Bunların süzüldüğünü düşünüyoruz boşlukta. Dolayısıyla aslında bu iki e, ne diyelim bu iki kişiyi cisim olarak düşünüyoruz. A kişisi ve B kişisi diye düşünelim ve bunların bir sistem oluşturduğunu düşünürsek bu cisimlerin, e, bu aslında izole bir sistemdir diyebiliriz, değil mi? Neden? Çünkü bunlara dıştan etkeden bir kuvvet yok. E, bu şekilde bunlara izole diyebiliriz. E, dolayısıyla e, ne diyeceğiz? E, sadece bunların arasında, bunlar birbirine dokunduğu zaman bu kişilerin arasında bir kuvvet vardır, e, kuvvetler vardır. İç kuvvetler söz konusudur bu sistemde diyebiliriz sadece. Ve e, bu kuvvet de nedir? Mesela A kişisi B kişisine dokunduğu zaman e, A kişisi B kişisine bir kuvvet uygular. Bunu şöyle gösterebiliriz. A'nın B'ye uyguladığı bir kuvvet B'nin üzerindedir. Ve de aynı şekilde B'nin de A'ya uyguladığı bir kuvvet olacaktır. Bunlar da aslında etki tepki çiftidir, değil mi? Newton'un üçüncü yasasını hatırlıyoruz zaten. Ve bu iki kuvvet arasında bu durumda şöyle bir ilişki olacaktır Newton'un üçüncü yasasına göre. Bunlar birbirlerinin ters işaretlisi olacaktır, değil mi? Eksi A B'ye eşittir. Bunu da biliyoruz Newton'un üçüncü yasası geri. Bunlar etki tepki çiftidir çünkü bu kuvvetler. E bakın bu durumda e, neyi görüyorum? E, şunu görüyorum. E, F B A, B'nin A'ya uyguladığı kuvvetle A'nın B'ye uyguladığı kuvvetin toplamları sıfıra eşit olacaktır, değil mi? Ya da sıfır vektörüne eşit olacaktır. E ben e, burada kuvveti A açısından düşünürsem B'nin A'ya uyguladığı kuvvet, B, bir tek bu kuvvet var A'nın üzerinde. E, ve bu kuvvetin Newton'un ikinci yasasını ne şekilde yazabiliyordum? Momentumun zamana göre türevi olarak da yazabiliyordum, değil mi? Hatırlarsınız. Dolayısıyla bu kuvvet yerine A'nın momentumunun zamana göre türevi de yazabilirim. Aynı şekilde B için de aynısını yazabilirim. Dolayısıyla bu aslında B'nin yine e, momentumunun zamana göre türevi olacaktır. Ve bunlar da aslında sıfıra eşit olacaktır, değil mi? E buradan aslında e, şunu da yazabiliriz bakın.
E, şöyle yazabiliriz. A'nın momentumu artı B'nin momentumunun toplamının zamana göre türevi burada neye eşittir? Sıfıra eşittir e, diyebiliriz, değil mi? Bu şekilde de görebiliriz. Bu kuvvetlerin toplamı sıfıra eşit. E, bu durumda bakın e, sistem için toplam momentum tanımlarsak eğer, mesela bu momentumların toplamına da yani P A artı P B'ye de e, P dersek, bu da sistemin momentumu olacaksa e, buradan neyi fark ederiz? E, dolayısıyla sistemin momentumunun zamana göre türevi sıfıra eşittir. Bunu fark ederiz, değil mi? Dolayısıyla toplam momentumun zamanla değişim oranı demek ki sıfırmış. E, o halde burada e, bir şeyin türevi sıfırsa demek ki bu sabit olmalıdır, değil mi? Yani türevin zaten özelliği biliyoruz. E, o halde bakın, eğer bir sisteme etki eden dış kuvvetlerin toplamı sıfırsa toplam momentum sabittir diyoruz. Bu sabit olmalıdır türevi sıfıra eşitse eğer. E, o halde bakın e, işte burada momentumun korunumunu ifade etmiş oluyoruz. Bunu yazabiliriz bir yerde. Ne diyelim? E, momentumun korunumu dediğimiz zaman eğer bir sisteme diyelim, bir sisteme etki eden, etki eden e, dış kuvvetlerin diyelim, dış kuvvetlerin, kuvvetlerin toplamı sıfırsa, toplamı e, sıfırsa e, sistem, sistemin toplam momentumu sabittir. Sistemin toplam e, momentumu diyelim, momentumu sabittir diyebiliriz. İşte bu momentumun korunumu olarak geçer. Tabii e, etki eden dış kuvvetlerin toplamı sıfırsa dedik ya da bazen de ihmal edilir. Bunlar çok küçük olduğu için iç kuvvetlere göre ihmal de edilebilir. E, ve bu durumda ne diyoruz? Momentum korunur. Yani toplam momentum e, sabittir diyoruz. Evet, bu şekilde e, düşünebiliriz konuyu. E, şimdi bu, bu prensibe de momentumun korunumu adını veriyoruz ve de gördüğümüz gibi Newton'un aslında üçüncü yasasının bir sonucu. Yine e, tabii Newton'un yasaları da eylemsiz referans çerçevesinde geçerli olduğu için bu prensibin de yine eylemsiz referans çerçevesinde geçerli olduğunu unutmayalım. E, şimdi şurayı bir temizleyelim. Burayı şöyle temizleyelim. Ve e, burada aslında tabii e, bu prensibi e, ikiden fazla cisim içinde e, yazıp genelleyebiliriz. Dolayısıyla e, toplam momentumu ne şekilde bulabiliriz? Mesela iki cisim olabilir ya da daha fazla cisim olabilir. Daha fazla cisim ya da böyle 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 daha fazla kaç tane varsa. Bu da zaten momentumda neydi? E, biliyoruz ki kütle çarpı hız idi. Dolayısıyla M B çarpı V B olacaktır. İşte kaç tane varsa bu kadar. Bunların toplamı demek ki sabitmiş bir sistem için. Eğer ki e, bu şekilde etki eden dış kuvvetlerin toplamı sıfırsa momentum sabitmiş. Yani burada sabit bir değer buluyoruz toplam için. Yani burada şunu demek istiyoruz. Sabitlikle ilgili e, yani söylediğimiz şeyin açıklaması şu.
Burada tek tek cisimlerin hızları, mızları, momentumları değişebilir. Ancak toplamları sabit kalacaktır diyoruz. Eğer ki sisteme etki eden dış kuvvetlerin toplamı sıfırsa diyoruz. Tabii e, bu vektörel bir eşitlik olduğu için e, şunu da söyleyelim. Bu eşitlik bileşenler içinde tabii geçerli olacaktır değil mi? P X yazarız işte buraya V X yazarız falan filan. Bunların toplamı birbirlerine, birbirlerine eşit olacaktır. Zaten o vektörlerin özelliği. Ee, kısaca e, bu toplamın sabit olduğunu söylüyoruz belirttiğimiz şart ile. Evet, şimdi birkaç tane örnek yapalım. Bunu nasıl uyguluyoruz bir görelim. Momentumun korunumu dediğimiz şeyi. Diyelim ki bir kişi üç kilogram ağırlığında bir tüfeği gevşekçe rahatlıkla geri tepebilecek şekilde tutuyor. Kişi tüfeği ateşlediğinde beş gram kütleli bir mermi üç yüz metre bölü saniye hızla yatayda hareket ediyor. Tüfeğin geri tepme hızı, tüfeğin ve merminin ateşlenen sonraki kinetik enerjileri nedir diyoruz. Önceki ve sonraki durumları çizelim. Tabii tüfek çizmesi biraz zor ama dandik bir şey çizelim şuraya şöyle işte. Belki oldu mu böyle tüfek gibi bir şey işte. Olsun bu. Ee, burada en başta ne var? Ee, tüfek ve mermi var. Tüfek artı mermi, içinde de mermi var bunun. Bu e, önceki durum ateşlemeden önce ve sonraki e, durum ne olacaktır? Sonraki durumda da tüfek biraz geri tepecek değil mi? Ateşlemeden sonra belki işte şöyle tüfeğimiz böyle bir şey olacak ve buradan bir de mermi çıkacak gidecek değil mi? E, tüfeğin e, üç kilogram, buna M tüfek diyelim, buna üç kilogram diyoruz. Merminin de e, ağırlığının e, beş gram olduğunu biliyoruz. Onu da sıfır virgül sıfır sıfır beş kilogram diyelim değil mi? Kilogram kullanacağız çünkü. E, bu da mermi, e, M mermi diyelim buna da. E, ve de bunun hızının ne olduğunu biliyormuşuz. Ve e, V mermi X diyelim değil mi? Sadece yatayda hız var. X bileşenini yazdığımızı düşünelim. E, bunun da üç yüz metre bölü saniye olduğunu e, biliyormuşuz ve tüfek de geri tepiyor bir şekilde ve bunun hızının ne olduğunu soruyor. Hikaye bu. Şimdi e, tüfeği tutarken tabii kişinin uyguladığı kuvveti ihmal edebiliyoruz. Çünkü gevşekçe, rahatlıkla tepebilecek şekilde tutuyor filan denmiş. Bu ne demek? E, buradaki tüfek artı mermiden oluşan sisteme dışarıdan tabii normalde biz tutup mutup bir kuvvet uyguluyoruz ama bunu ihmal edebiliyoruz demek. Yani burada şu kelimelerle onu anlatmaya çalışıyorum. O kadar küçük bir kuvvet ki bunu ihmal edebiliyoruz. Dolayısıyla sisteme dış bir kuvvet etki etmemektedir diyoruz. Sisteme dış kuvvet etki etmediği zaman ya da çok küçük ihmal edilebilir olduğu zaman bu şekilde yatay eksende toplam momentum korunur. Momentum korunur diyoruz. Dolayısıyla burada da sadece yatayda bir hareket olduğu için yatay momentumdan bahsedelim. Yani momentumun sadece x bileşeni olduğunu görüyoruz. P X eşittir en başta ne? Önceki konuda bakardım. Bunlar duruyor. P X eşittir sıfır başta. Dolayısıyla toplam momentum aslında başta sıfır. E sonra da sıfır olmak zorunda. Korunmak zorunda dolayısıyla.
E o halde neyi yazabilirim? P X e, neye eşit olacaktır? Sonraki durum için yazacak olursak e, M T çarpı V e, tüfek X diyebiliriz, değil mi? Tüfeğin kütlesi çarpı tüfeğin geri tepkindeki hızı artı e, M mermi çarpı V mermi X diyebiliriz. Bunların toplamı en baştaki momentuma eşit olmak zorunda, korunduğu için momentum. Tabii tüfeğin hızını, geri tepme hızını soruyor. Yani V T X'i soruyor. Bunu da çekecek olursak buradaki eşitlikten eksi M mermi çarpı V mermi X bölü M tüfek olduğunu görüyoruz. Ve bu da neye eşit olacaktır? Bu da her şeyi yerine yazacak olursak eğer V e, mermi M mermi var burada. Bir de e, M e, tüfek var değil mi? E, başında da şurada bir eksi var. Dolayısıyla her şeyi yerine yazıyorum. M mermi neydi? sıfır virgül sıfır sıfır beş çarpı üç yüz bölü üç. E, bunu bulacak olursanız V tüfek x'i eksi sıfır virgül beş metre bölü saniye olarak bulursunuz diyelim. Buradaki işlemi yapacak olursanız. Demek ki geri tepme hızı buymuş. Tüfeğin ve merminin ateşlemeden sonraki kinetik enerjinin zaten bulması kolay değil mi? Kinetik enerjisi ne olacaktır mesela merminin? bir bölü iki M mermi V mermi x'in karesi olacaktır. bir bölü iki çarpı sıfır virgül sıfır sıfır beş çarpı üç yüzün karesi olacaktır. Bunu yapacak olursanız iki yüz yirmi beş joule bulursunuz. Tüfeğin kinetik enerjisi ne olacaktır? Onu da bulacak olursak bir bölü iki çarpı ne olacaktır? M tüfek çarpı V tüfek x'in karesi olacaktır. O da bir bölü iki çarpı üç çarpı eksi sıfır virgül beşin karesi olacaktır. O da sıfır virgül üç yüz yetmiş beş joule olacaktır diyoruz basitçe. Evet, e, bu şekilde e, momentumun korunumundan yararlanarak e, bunu yapmış olduk değil mi? Şimdi bir soru daha yapalım, bir örnek daha. Diyelim ki sürtünmesiz bir yüzeyde A ve B cismi birbirine doğru hareket ediyor. Çarpışmadan sonra B'nin hızı iki metre bölü saniye, A'nın hızı ne olur diyoruz. A ve B birbirine doğru hareket ediyor. Bunlar çarpışıyor demek ki. Çarpışmadan önceki ve hızlı. Şimdi e, burada sürtünmesiz bir yüzey olduğu söylenmiş. Dolayısıyla sisteme, bu A ve B'yi sistem olarak düşünürsem e, etkeden net kuvvetlerin sıfıra eşit olduğunu söyleyebilirim. İşte ağırlık mağırlık da etki tepkiydi filan falan. E, ya da işte ne, ne diyelim cisim üzerine bir ağırlık kuvveti etkileyecek. Bir de e, yüzeyin ona etki normal kuvveti olacak. E, bunlar da sıfır. Yani genel, genel olarak e, bu sisteme dışarıdan e, kuvvet etki etmemektedir diyebiliriz. Birbirlerini dengelediğini düşünün her şeyin. Ve dolayısıyla e, dış kuvvet sıfır. E, o halde sistem bir kere e, korunuyor değil mi? E, momentum korunuyor. Etkeden dış kuvvet sıfır olduğu zaman ya da ihmal edilebilir olduğu zaman demiştik. E, dolayısıyla çarpışmadan önceki momentum toplamını buluyoruz. E, ve de sadece yatayda hareket var. O halde e, momentumun yine sadece x bileşenini alabilirim.
Yatayda çarpışmadan önceki momentum neye eşit olacaktır? M A V A X artı M B V B X'e eşit olacaktır. Değil mi? Bunların toplamını buluyorum. Bu da nedir? A cisminin kütlesi sıfır virgül beş, hızı iki artı B cisminin kütlesi sıfır virgül üç. E, hızı ne? Bakın eksi iki değil mi? Buna dikkat etmemiz lazım. Eksi yazacağız buraya. E, bunları yaparsanız sıfır virgül dört bulursunuz. Kilogram metre bölü saniye momentumun e, birimi. Çarpışmadan önceki durum bu. E, sonra da korunacak bu. Hikaye bu. Dolayısıyla e, yine sıfır virgül dört eşittir diyorum. Çarpışmadan sonraki durumu yazayım şimdi de. E, çarpışmadan sonra B'nin hızını vermiş. A'nın hızını bulmamız isteniyor. sıfır virgül beş çarpı A'nın e, çarpışmadan sonraki hızını bilmiyorum. Ve A iki x diyelim. Bunu bulmaya çalışıyorum zaten. Artı ne olacaktır? sıfır virgül üç çarpı B'nin hızı artı iki oluyormuş. iki. E buradan V A iki x'i bulacak olursanız eksi sıfır virgül dört metre bölü saniye bulursunuz. Demek ki çarpışmadan sonra da A'nın hızını bu şekilde bulmuş oluyoruz diyoruz. Momentumun korunumundan yararlanarak. Şöyle bir örneğe bakalım. İki cisim şekildeki gibi sürtünmesiz bir yüzeyde çarpışıyor. B cisminin çarpışmadan sonraki hızı ne olur? Bakın bir cisim duruyormuş değil mi? Bir cisim de geliyor. Bunlar çarpışıyor. Çarpışmadan sonra da bu sefer böyle açılı bir şekilde dağılıyorlar. B'nin hızını bulmamız isteniyor burada. E burada açılı bir durum var. Demek ki e, burada o zaman hem Y hem X'e hem Y'ye eksen olarak bakmamız gerekiyor. E, burada yine bir herhangi bir dış, dış kuvvet yok, sürtünme yok vesaire. E, dolayısıyla e, momentum korunur diyoruz. Dış kuvvet olmadığı zaman A ve B cismi bir sistem olarak düşünürsek. Momentum korunursa eğer e, momentumun X bileşeni de e, korunacaktır. Bunu şöyle yazabiliriz direkt olarak aslında. Çarpışmadan önceki duruma mesela M A çarpı değil mi? V A bir X diyelim. Çarpışmadan önceki hıza A bir X diyelim. Artı M B çarpı M, e, V B bir X diyelim. Yine önceki hızına B'nin bir demiş olalım. Bu neye eşit olacakmış? Bu momentumun çarpışmadan önceki toplamı olacaktır. Çarpışmadan sonraki toplama eşit olacaktır. Yani M A çarpı V A iki X diyebiliriz buna. Artı M B çarpı V B iki X diyebiliriz buna. Bu da çarpışmadan sonraki momentum toplamı. İkisi birbirine eşit olur. Momentum korunduğu için. E buradan artık her şeyi yerine yazıp V B iki x'i bulacağız. V B iki x'i nasıl bulabiliriz? İşte her şeyi yerine yazarız. Bu V B iki x'i buradan çekecek olursanız M A çarpı V A bir X artı M B çarpı V B bir X eksi M A çarpı V A iki X bölü M B olacaktır. V B iki X her şeyi yerine yazdığımızda yirmi çarpı hızı ne? iki.
Artı M B çarpı, yani buradaki hızı en başta duruyormuş zaten. Şurası sıfır olacak dolayısıyla şu terim. Eksi M A yine yirmi değil mi? Çarpı V A iki X, onun da bir olduğunu görüyoruz. Çarpı nedir? Şurası otuz dereceymiş değil mi? otuz derece olduğuna göre x eksenindeki bileşenini yazıyorum. X eksenindeki bileşeni çarpı kosinüs otuz olacaktır. Bölü on iki. Dolayısıyla e, ne diyoruz? E, B e, hızının x bileşeni neye eşit olacaktır buradan? bir virgül seksen dokuz metre bölü saniye buluruz. Tabii ki x bileşenini bulduk sadece. Şimdi bir de y bileşenini bulmamız lazım. Bu eksende de momentum korunacak. Y ekseninde de momentum korunacak. Momentum korunuyorsa eğer toplam momentum. O halde bakın aynı şekilde neyi yazabilirim? M A çarpı V A bir Y. Bu sefer Y eksenindeki momentum korunumunu yazıyorum. Y ekseninde yine ne diyorum? İlk momentumların toplamı korunacaktır. Dolayısıyla eşittir M A çarpı V A iki diyebilirim. Y artı M B, M B çarpı V B iki Y. Buradan da yine V B iki Y'yi çekecek olursanız eğer M A çarpı V A bir Y artı M B çarpı V B bir Y eksi M A çarpı V A iki Y değil mi? V A iki Y bölü M B olacaktır. Burada da yine her şeyi yerine yazacak olursanız V B, V B iki Y eşittir ne, ne olacaktır? yirmi çarpı sıfır değil mi? Çünkü A'nın Y bileşeni yok hızının, bir tek X bileşeni var. Artı M ve M zaten B duruyor. Bu da sıfır. A eksi ne diyeceğim? M A yani yine yirmi kilogram çarpı V A iki Y. Bunun Y bileşeni. Bunun Y bileşeni de ne olacaktır? bir çarpı sinüs otuz olacaktır diyoruz. Bölü e, ne olacaktır? on iki. Bunu da yapacak olursanız eğer e, eksi sıfır virgül seksen üç metre bölü saniye bulursunuz. Dolayısıyla bakın B'nin çarpışmadan sonraki hızının X bileşenini ve Y bileşenini bulmuş oldum. Dolayısıyla o hızı buldum demektir değil mi? Bu hızın büyüklüğü neye eşit olacaktır? Şuradaki bileşenlerin karelerinin kökü, karelerin toplamının köküne eşit olacaktır. Artı eksi sıfır virgül seksen ikinin karelerinin kökünün toplamının köküne eşit olacaktır. Bu da iki virgül bir, iki virgül bir metre bölü saniye çıkar yapacak olursanız. Ve e, yine e, eğer ki e, bu açıyı bulmak isterseniz eğer o da neye eşit olacaktır? Yani şuradaki açıyı arc tanjant eksi sıfır virgül seksen üç bölü bir virgül seksen dokuz, bu da eksi yirmi dörde eşit olacaktır. Bu açı da yirmi dört dereceymiş demek değil mi? Yani şuradaki açı.
Ee, yani bunları biliyoruz zaten değil mi? Yani bir vektör, hani açıyı da bul-, bulalım ki hani yönünü tam olarak gösterelim diye söyledim. Evet, yani bu şekilde örnekleri de momentumun korunumunu kullanarak, bu prensibi kullanarak yapabiliyoruz. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda momentum korunumu ve çarpışmalar üzerine konuşuyor olacağız.